Tut orta.
Ama abi gök yese çalışacağım. Gök yemiyor işte.
Hasan tarif etsene, deriyi şöyle açacağız falan filan.
Şu deriyi kuyrukla boyun
<laughs>
Böyle.
tarafından tutacaksın.
Böyle atacaksın.
Bir hamlede açılacak şu deri. Tuzu şu şekil avuç elinde tartacaksın. Salladığın zaman
Atacaksın.
Yavaş yavaş o anlatsın oraya gelsin.
şöyle şu şekil. Deriyi de yarım katlıyorsun. Şu şekil. Hadi. Olay bu. Tekrar gösteriyoruz.
Tekrar gösterdim.
Şu deriyi tuttuğuna şöyle aç bakayım başını.
Tamam, ben yakaladım.
Çevir onu.
Başı götürüyorum.
Heh. Şöyle atlıyorsun, şekil bu.
Bu.
Nereyi katlıyorsan uzun tarafa atacaksın.
Evet. Görüyor musun? İşte bu. Kayda bu.
Ayaklar komple tuz görecek. Katlama.